Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, ne diyeyim ne diyeyim ne diyeyim ne diyeyim. Böyle bir böyle kocaman bir evi patlatacağız şöyle. Kitaplıklara bakın abi, şuna bakın. Hacı ben fırından başlayayım.
Bu arada ben Furkan arkadaşlar.
He, ben Furkan'ı şey yapmayın.
Ateş yaktım evin için.
Tamam hadi abi.
Oha!
Böyle e, evleri neyin böyle patlatacağız böyle.
Bu bugün şenlik olacak arkadaşlar anlayacağınız.
Şeye bakın abi. Aynen. T N T şenliği.
YouTube'da da beğenmeyi unutmayın.
Aynen öyle. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Her videomda söylediğim gibi. Ne kırıyorsun la sen öyle? Ne koyuyorsun da? Ha, T N T adam T N T dolduruyor.
Ben
Ağzına tüküreyim.
benim yatak üstü mü dışı mı belli değil.
Sen nereye şey yapıyorsun ki?
Oha! Ay.
Sen nereye yapıyorsun?
Yatağı.
Bakayım. Oha yatağa bak, hayattan soğudum amına.
<laughs> Yatak yatak değil ki şu an bin kişilik toplandı lan.
Yatak hayat ha, ya, ha, yatak yataklıktan çıkmış ama.
Hayatımda soğudum.
Hadi kardeş doldur doldur doldur. Sonra üç dediğimde bak, tamam mı? üç dediğimde böyle.
Oğlum böyle ben var ya bir şey sağlam çıksın. <laughs>
<laughs> Hele bu fırından bir tane bir şey sağlam çıksın kendimi keseceğim. La doldur la doldur la, acıma amına koyayım.
Oğlum. Oğlum yetmez mi lan bu?
He? La oğlum doldur la. Ay sen de oradan çık. Anam babam. Aha bu gerizekalı esir alacağım. Aha gerizekalı niye çıktın?
Geliyorum geliyorum. Server attı serverdan.
Hı, tamam.
Serverdan attı ya. Devam et Yasin.
Devam ediyorum. Hacı benimki de attı. Server sıkıntılı.
Patlatayım mı lan?
Yok bak bekle. Bekle. Ben daha şey yapmadım. Abi yaptığım her şey gitmiş ya.
Bakayım bir.
Gel.
Yo benim her şey burada.
Ya ikimiz ikimiz bir yeri toplayalım ya, öyle olmaz.
Yo evet her şeyim burada evet.
Nasıl evet?
Yes.
Kimin?
Benim. Aha senin de orada YaSeR, hepsi üstte.
Üst, üstte biliyorum da. Üstte bir ben videonun
Sana yardım ediyorum. Sana yardım ediyorum.
Tamam ben ben sen benimkini yap, ben seninkini.
Yok yok, ben kendi evimin oraya kablo çekiyorum.
Ya.
<laughs> Bak.
Ya ikimiz ikimiz de aynı şeyleri yapak ya. Öyle olmuyor. Sıkıcı oluyor.
Bak kablo taşıyorum oraya ben. Patlarsa hepsi aynı anda patlasın yani.
Ha. Aynen lan, mantıklı.
Bir kat daha koydum şöyle.
Lan oraya yol yapsana.
Yaptım bile. Var ya bu patlarken çok güzel olacak. Şuradan bir tane falan kasarız.
Aynen. Platform yapacağız falan filan.
Evet, ben yaptım.
Kardeş ben de şu kabloyu yaptım. Dur hacı, daha T N T doldur.
Chest'in içi var ya müthiş ya. Açık bakayım şu chest'in içi.
Patlatak mı?
Dur.
Bekle. üç dediğimde patlatıyoruz.
Bekle, ben daha chest'in içindeyim.
Bir. Sen chest'i ne yapıyorsun?
Hiç içinde oturuyordum. Bak neredesin? Geldim hadi patlatak mı?
Bekle bekle. Biraz daha doldurak da içini. Ve bir parçalansın.
Bu evden geri kalan sadece bir kaldı.
Bu evde sana hiçbir şey kalmayacak. Tamam. Bu evde sana hiçbir şey. Hadi patlatıyoruz. bir, iki, üç.
Yes, come on.
Kaç, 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 kaç. Oo. <laughs> Abi süper, süper, süper. Abi ben de kastı, kastı. Oo, abi oynamıyor, oynamıyor. <laughs> Oynamıyor abi. Abi çok güzel. Abi çok güzel. O, oynamıyor, oynamıyor, oynamıyor. Abi o, oynamıyor. Öyle bir şey ki oynamıyor. Vay anam bak. Hacı ben de bitti bitti ya. Kasma nedir? Bitti gitti. Bitti gitti. Bitti. O o, o abi abi abi. O. <laughs> Abi çok güzel.
Ya sen hiçbir şey gözükmüyor.
Baksana. Biz e, sende hiçbir şey gözükmüyor mu?
Ee, oyun kastı dondu hatta.
Tamam çık bir daha gir. <laughs> Abi çok güzel, şu kapıyı da kapatalım. Hı.
Sonsuzluk ölümün gücü. Yaşasın.
Abi olay parçalanmış lan. Chest mest hep yıkılmış.
Oha evde.
Crafting table bile parçalanmış. Neyse tamam, şurayı da patlatak da bitireceğiz zaten videoyu.
Bitecek. <laughs> Abi. <laughs> Abi çok güzeldi ya.
Lanet olsun.
Hadi şu crafting table'ı da patlatak da.
Bitti mi her şey?
Nasıl bitti her şey?
Orada her şey bitti mi bak? Patladı mı? Ben hiçbir şey göremiyorum ki. Ha şimdi gördüm. Oha. <laughs> Kapı bendeydi.
Hadi burayı da patlatak, videoyu bitirek. Hadi abi burayı da patlatak da videoyu bitirek.
Oh kapı ne güzel oldu. Bir baksana kapıya.
<laughs> Kapı, kapıyı sen mi yapıyorsun?
<laughs> Ee?
Hacı o kapıyı yapma, gel şu crafting table. Hadi bir, iki, üç ben patlattım. Kaç. Cafer kaç. Cafer, Cafer, Cafer.
Oha gördüm.
Cafer kaç. Cafer.
Aynen.
Anam baban. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de e, beğenmeyi unutmayın. Like patlaması gelirse bu videolara devam edeceğiz. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyelim.